Tekrar YouTube kanalında birlikteyiz. Bundan sonra düzenli olarak yoga videolarıyla karşınızda olmak istiyorum. Bu sefer bu videoyu sesli çekimle yapıyorum. Bir sonraki videomu İngilizce olarak yayınlayacağım. Hem Türkiye'den öğrencilere hem de global olarak herkese seslenmek istiyorum bu şekilde. Şimdi bunu bir seri olarak yayınlamak istiyorum bu videoları. Başlangıçtan ileri seviyeye kadar. Ama şimdi gelin birlikte ilk bu 15 dakika içerisinde neler yapacağımızdan kısaca bahsedeyim. İsmim Tuğba Ekler, yoga eğitmeniyim. FitFlow Yoga School'un kurucusuyum. Aynı zamanda Tulum'da yaşıyorum. Tulum ve Miami'de hocalık eğitimleri veriyorum, yoga dersleri veriyorum. Aynı zamanda online olarak hala globalde yoga dersleri vermeye devam ediyorum. Bu videoları da sizinle daha çok paylaşmak ve size daha çok ulaşmak için çekmeye niyet ediyorum. Siz de izlemeye devam ettikçe ve beğenirseniz, videoya like atarsanız beni daha çok motive edecektir. Şimdi gelin hep birlikte bir oturma pozuna yerleşin. Bugünkü dersimiz herkese uygun olacak. Şimdi gelin bir oturma pozuna yerleşin benim gibi. Sırtınız dik olsun, omuzlarınız geniş, rahat. Omuzlarda özellikle çok fazla baskı oluyor gün içerisinden getirdiğiniz yoga matına. Yoga matı aslında bunu değiştirmek için güzel bir alternatif. Burayı bir laboratuvar alanı gibi düşünün ve burada farkındalığımızı yükseltelim gelin. Burada dik oturduktan sonra benim gibi bağdaş pozisyonuna gelebilirsiniz. Veya bağdaş pozisyonu bu sizin için çok fazlaysa daha böyle kolay easy cross leg dediğimiz daha kolay bir bağdaş pozuna gelebilirsiniz. Ama önemli olan burada sırtınızın dik olması ve mutlaka bir blok, bir yoga kemeri bulundurun bir sonraki videoda. Şimdi burada dik oturduktan sonra sırtınızın dik, rahat oturumunuzun farkında olun ve gözlerinizi kapatın benim gibi. Ellerinizi rahat bir konumda yerleştirebilirsiniz. Avuç içleri dizlerin üzerinde olabilir veya gökyüzüne çevirebilirsiniz. Burada önemli olan sizin farkındalığınızın yüksek olması. Şimdi herkesi gözlerini kapatmaya davet ediyorum benim gibi. Gözlerinizi kapatın. Yüz kaslarınızı gevşetin. Ve burada burun deliklerinizden, mümkünse ağız kapalı olsun dudaklar. Birkaç derin nefes alın. Derin nefesleri.
Ve burada birazcık kendinize doğru odaklanmaya başlayın. Dikkatinizi ana getirmek derken aslında bunu kastediyoruz. Bedeninizde olan değişiklikleri fark etmek nasıl bir duygu? Buna nazikçe bir davet sunun bu alana. Zihninizden geçen düşünceler olabilir, it's okay. Ama onları böyle bir kenara doğru bırakın şimdilik. Yani istersen yine sonra alırsın onları tekrar. Bunun için uzun bir vakit olacak ama şimdi böyle kısacık bir anda kendine birazcık zaman ayır ve dikkatini bedenine getir. Nasıl mesela hissediyorsun uzun ve derin nefesler alınca? Eğer nefeslerini kısa aldığını hissediyorsan mesela sağ elini karnın üzerine, sol elini göğsünün üzerine koyup sağ eline doğru dikkatini getirdiğinde sağ elinin daha fazla hareket ettiğini hayal edebilirsin. Ve sonra bu hayalini gerçeğe dönüştürmek için biraz daha dikkatini sağ eline getirdiğinde belki sağ elinin daha fazla hareket ettiğini gerçekten fark edeceksin. Bu bir mucize, küçük bir değişim ama büyük bir farkındalık bugün için. Sonra karın iyice şiştikten sonra o nefesi verirken tekrar yumuşak ve uzun bir şekilde boşalt burun deliklerinden. Evet, süpersin. Şimdi bu nefesi birkaç kere bu şekilde al ve ver burun deliklerinden. Önemli olan burada karın, diyaframın kullanılıyor olması. Yani ne kadar diyaframı işin içine dahil ederseniz yoga dersi esnasında, yoga seansı esnasında o kadar rahatlayacaksınız. Yorulmadan, kökten, merkezden bir yerden yoga yapacaksınız. Bu çok önemli. Ve enerjinizi besleyecek prana. Hayat enerjiniz beslenecek. Daha sakin olacaksınız. Şu günlerde herkesin biraz daha sakinliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hayatın koşturmacası ve bilinmezliği geleceğin bizi strese sürüklüyor olabilir. Burada dikkat edeceğiniz şey uzun nefeslerle birazcık kalmayı öğrenmek. Bu belirsizlik halinin içinde ne kadar rahatlayabilirim bunu fark etmek. O dalgalı denizden birazcık sakin denize varabilmek nasıl bir duygu olurdu? Harika. Bunu benimle keşfetmeye hazır mısın? Şimdi mesela sana küçük hareketler versem, göstersem, mesela ellerini bu şekilde hareket ettirsen nasıl bir his olurdu? Buradaki eklemler, kollarındaki eklemler nasıl hissediyor?
El bileklerin. Bu şekilde döndürdüğünde sağdan sola, soldan sağa. Ellerinizi döndürdükten sonra şimdi el bileklerinizi ve avuçlarınızı yere bırakıp omuzlarınızı hareket ettirin. Omuzlar yukarıdan aşağıya, önden arkaya, arkadan öne. Bunlar küçük ısınmalar gibi gözükse de aslında çok kıymetli farkındalık noktaları. Böyle bunları fark etmeyi minik minik hayatınıza dahil edebilirsiniz. Çünkü aslında o kadar büyük hedeflere kanalize oluyoruz ki büyük olaylara hayatın içinde. Hayatın aslında küçük anlardan ibaret olduğunu kaçırıyoruz deneyimlerin. O yüzden böyle küçük anlar, küçük dokunuşlar, küçük hissedişler çok kıymetli. Şimdi omuzları sabitleyin ve ellerinizi kalçanızın yanına bırakın. Çok basit gibi gelebilir aslında ama farkındalık için bunlar mindfulness için çok değerli çalışmalar. Kollarınızı kalçanızın yanına getirin ve yükselin yukarıya doğru. Nefes verirken alçalın. Nefes alırken yükselin. Nefes verirken alçalın. Nefes alırken yükselin. Nefes verirken elleri yanlara bırakıp başı da öne doğru eğin. Yani burada hareketle nefesi de kombine etmek çok önemli. Nefes alırken yüksel, nefes verirken bırak. Bu şekilde kollarla nefesin hareketini sabitliyorsunuz. Yani uyumlanıyor. Ve şimdi ayaklara geçmek istiyorum, bacaklara. Burada yine dikkat edeceğiniz birkaç nokta var, sizinle paylaşmak istiyorum. Eklem sağlığı tabii ki çok önemli. Aynı zamanda kasların da minik minik uyanıyor olması çok değerli. Bacaklarınızı bu şekilde sallayın. Ayak topuklarınızı yan yana getirin. Böyle birleştirip kalça kemiklerinize doğru yaklaştırıp böyle yakınlaştırabilirsiniz. Eğer çok fazlaysa bu siz için biraz daha uzak tutun. Açık alanda bu videoları çekiyorum. O yüzden birazcık andan ana durumlar değişebiliyor. Spontan, hava şartları, dışsal sesler ama bunlar olması aslında iyi. Çünkü o zaman içimizde daha farkındalıkla olabiliyoruz. Çünkü dışarıyı kontrol edemiyoruz zaten. Evet, şimdi bu bacakları da salladıktan sonra yine kalça esnekliği için benim sevdiğim bir poz var. Onu yapalım. Garudasana.
Cow face pose. Garudasana dedim ama cow face pose. Burada dik oturup yine bacakları birbirinin üzerine atmakla başlıyor. Ben sol ayağı sağın üzerine aldım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz çaprazlama bir şekilde. Burada dikkat edeceğimiz nokta aslında bacakların üst üste geliyor olması. Ama gelmiyorsa da sorun değil. Burada böyle bazen boşluk olabiliyor. Kalçamız buna izin vermediği için. Buraya büyük bir yastık varsa koyabilirsiniz. Ve böylece kalçalar eşitlenecek. Tabii bu sırada dik durmayı her zaman hatırlıyoruz. Şimdi mesela sol ayağınız, sol bacağınız üstte. Sağ elinizi kaldırın nefes alıp sağ tarafınızın uzadığını hissedin. Yani önce bir burayı bir hissedelim. Bir sonraki harekete geçmeden önce, yani geleceği düşünmeden önce bence bir burayı fark edin. Çünkü hep bir sonrakini düşünüyorsunuz ya. Genel olarak bunu hepimiz yapıyoruz. Bir burayı bir fark etmek çok değerli. Bunu uzattığında o anın keyfini yaşamak birazcık. Yani buranın varlığıyla bütünleşmek. Sonra sağ dirseği büküver. Sağ el, ayak parmakları, el parmaklarını böyle sırta doğru yaklaştır ama asla boyunda bir baskı yok. Bakın boynum çok rahat ve çevirebiliyorum. Sonra sol elini nefes al, tekrar kaldır ve getir. Sol elinden sırtın arkasında tutabiliyorsan tut. Tutamıyorsan no problem, sorun değil. Tişörtünü yakala. Ama dikkat ediyoruz. Burada bakın boynum ne kadar rahat ve özgür, değil mi? Ne olması gerekiyor. Sonra göğüs kafesinizin önünü açtıktan sonra böyle öne doğru katlanıyorsunuz. Aslında yapacağınız tek şey bu. Ancak o katlanırken ne oluyor? Tabii burada bir yoğunluk, buradaki rotasyondan dolayı bir yoğunluk olmaya başlıyor kalçalarda. Bunu da tabii hissetmemiz gerekecek. Çünkü yoğunlaşacak kalçalarınız. Burada ikinci dikkat çekeceğim nokta da sırtınız. Sırtınızın mümkün olduğunca rahat bir pozisyonda, boynunuzun rahat bir pozisyonda olduğuna dikkat edin. Eğer çok fazla sırtınızda bir kamburlaşma hissediyorsanız elleri çözüp biraz daha uzak mesafeden konumlandırın. Hani bu şekilde omurga sağlığı daha dikkate alınmış olacak. Belki o an fleksiyon omurgadaki çok gelebilir size. Herhangi bir negatif bir şey aramıyoruz. Ancak burada farklı bölgelerin nasıl hissettiğiyle de aslında ilgileniyoruz. Sadece kalçalara yoğunlaşırken buradaki hissi görmezden gelemezsiniz. Boyundaki hislerin de nötr olması gerekiyor. Şimdi diğer tarafa geçin.
Bu arada ben bunların detaylarını verirken siz pozda kalın lütfen. Sol elinizi kaldırın. Mesela burayı tekrar hissedin. Buradaki esneme, hissediş nasıl? Bu anın keyfini çıkarmak gibi bir duygu. Belki sizin için, belki yeni bir his, alışık olmadığınız bir his. Belki şu an biraz sıkıcı bile geliyor. Çünkü bir sonrakine belki odaklandık. Belki bir an önce hedefe koşmak istiyoruz, biliyorum. Çok fazla arzularımız, isteklerimiz var. Ama belki şu an bunun burada kıymeti. Evet, şimdi sol dirseği büktünüz. Sağ elimle hemen yakalayabiliyorsam yakalıyorum. Yakalayamıyorsam sorun değil. Boynumun ve sırtımın rahat hissetmesi benim için daha önemli. Ondan sonra öne doğru katlanın nefes verirken. Nefes alırken yükseldin. Nefes verirken katlandın. Çok güzel. Burada tabii kalın biraz. Öne doğru katlandığında düşebilirsin. Yani bu kollar sizi rahatsız ettiyse, çok mutlu olamadıysam mesela kolları böyle bu şekilde de bırakabilirsin dirseklerden. Bu da bir yöntem. Bu da benim sevdiğim bir poz oluyor. Şimdi benim yine bu seride size vermek istediğim bir diğer oturma pozu. Yanlara doğru esnemelere devam edeceğiz. Şimdi burada sol ayak tabanınızı sağ bacağın içine yerleştirin. Bedeninizin önü, omurganız rahat olduktan sonra göğüs kafesiniz önü açık ve karşıya bakıyor olması lazım. Sağ elinizi sol bacağınızın üzerine koyup sol elinizle nefes alın ve kaldırın. Yine buradaki hisse odaklanın. Boyun rahat, sırt rahat. Sonra sağ tarafa doğru esneyin, uzayın. Yani bu uzama ve esneme mümkün olmuyorsa, ki olmayabilir, dizi bükmek çok yararlı. Sağ dizi büktüm. Omurgayı biraz daha çevirin yukarıya doğru. Bakın göreceksiniz. Sonra hop, yetişebiliyorsan yetiş, yetişemiyorsan sorun değil. Orada biraz kal. Sonra diğer ayağına geç. Aynı yöntem. Bu sefer sağ ayak tabanını sol bacağın içine yerleştir. Sol elin nefes al, ver yerleştir. Sonra sağ elin nefes al, kaldır. Sol ayak aktif. Hop, yana doğru kıvrıl. Sağ omuzun altından bakıver, göğüs kafesinin önünü aç. Burada biraz kal. Sonra gel. Ortalan. Kendini biraz daha sev bugün. Öne doğru gel. Şimdi Matın arkasına doğru geçtiniz. Dik pozisyondasınız. Ellerinizi ileriye yerleştirdiniz. Dizlerin üzerine kneeling pose dediğimiz tabletop, yani masa duruşu. Burada da önemli olan tabii ki omurgamızı nasıl hissettiği, sakin, rahat. Ve birazcık belki hareket isteği ortaya çıkacak şimdi. Buna da izin verin. Çünkü öne katlanmalar, stretch, yan stretchler omurgayı birazcık strese sokmuş olabilir. Eğer omurga alışkın değilse bunları yapmaya. Bu stress tension dediğimiz aslında yogada kullandığımız bir terim. Negatif anlamda değil. Şimdi omurgamı nasıl hareket ettiriyorum? Beni izleyin. Ve sonra aynısını siz yapın evinizde. Ayak parmaklarınızı taktınız. Dizler yerde. Eller omuzların altında ve birazcık böyle sağa sola, yukarıya aşağıya hareket ediyorum. Güzel. Sonra bundan sonraki hareketimiz puppy pose. Melting heart dediğimiz poz. Yine benim favorilerimden. Çenenizi yere koyun mümkünse. Göğüs kafesinizi yere bırakın. Elleri matın iki tarafından tutun ve sıkıştırın. Bu mümkün değilse, boyun arkasında herhangi bir ağrı oluştuysa alnı yere bırakın. Ve burada kalça yukarıda ve sabit oluyor. Nefes alıp verirken bu pozun içinde kalın. Güzel. Sonra kalkın tekrar nefes alın. Dört ayak. Ayak parmaklarını takın. Sağ ayağınızı nefes alın geriye doğru kaldırın. Nefes verirken sağ dirseğe doğru çekin. Sağ omuza nefes al, açıl. Nefes ver, çek. Ne kadar yukarı, ne kadar uzun tutarsanız o kadar iyi. Bunu böyle 4-5 kere yapın. Güzel. Sonra diğer ayağa geçeceğiz. Sol ayağa nefes alın, kaldırın. Burun deliklerinden uzun derin nefesler. Nefes al, uzat, geriye aç. Nefes ver, yana doğru çek. Bu da böyle. Evet, sonra nefes alıp verirken verdin nefesi. Çocuk pozuna yerleş. Burada biraz kal. Çocuk pozunu rahat ise ellerini boynunun arkasına getirip namaste pozuna yerleştirebilirsin.
Nefes nefese kalmış olabilirsin. Burada fark et bu dinamiği ve değiştirmeye niyet ediyorum de. Nefes nefese kalmak aslında nefesi yanlış aldığınızın bir göstergesi. Deneyimlerden öğreniyoruz. Bunu bir hata olarak değil, daha nasıl iyi yapabilirim olarak görmek lazım. Yargılayan bir dilden değil, kapsayan ve özgürleştiren bir dil. Bundan daha iyisi nasıl olur? Evet, şimdi elleri bıraktınız. Tekrar dört ayak pozuna gelin. Aşağı bakan dediğimiz downward facing dog. Adho Mukha Svanasana. Eller ve ayaklar birbirinden uzakta. Matınızda işaretler varsa koymanız daha iyi olur. Sonra göğüs kafesinizin önünü açtınız, sırtınız uzun. Dizlerinizi bükün, kalçayı iyice yukarıya gönderin. Nefes alırken omuzlar ileri, göğüs kafesi yere paralel, kalça yere paralel. Plank pozunda birkaç kez git ve gel. Downward facing aşağı bakanla plank arası nefes alıp verirken 3 kere gidiyorsunuz ve geliyorsunuz. Her gittiğinizde bir tık daha uzun kalın ve sırtınızın yere paralel, bakışlarınızın karşıda olduğundan emin olun. Güzel. Sonra ayakları ileriye doğru yerleştirin, getirin, yürütün veya zıplayın. Sonra dizlerinizi büküp göğüs kafesinizi biraz başınızı ağırlaştırarak da dinlendirin. Nefes alırken yükselin yavaş yavaş. Burada sırtınızın ne kadar dik olduğu, boynunuzun ne kadar rahat, omuzlarınızın arkada ve geniş olduğunu fark edin. Değilse bunları yapın. Avuç içlerinizi karşıya doğru uzatın. Şimdi ben yönümü size doğru dönüyorum ve bunu gösteriyorum bir kez daha, doğru duruş nasıl olmalı? Eğer arkada bir duvar varsa benim gibi duvar arkaya yaslayın sırtınızı, başınızı, kalçalarınızı, özellikle omuzlarınızı ve biraz burada doğru duruşu deneyimleyin. Evet. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benimle olduğunuz için teşekkürler. Like edip üye olmayı unutmayın. Hoşça kalın.